Evet, bildiğiniz üzere pazar yerlerinin kendine özgü maliyet hesapları ve komisyon oranları oluyor. Temel düzeyde bu tutarlar nasıl hesaplandığı ile ilgili bir çalışma yapalım. Eşittir yazdıktan sonra satış fiyatımız üzerinden çarpı diyerek komisyon oranımızı işaretlersek bizim bu satıştan sonra hesaplanan komisyon oranımız buraya çıkmış oluyor. Peki buna bir de K D V eklenirse ne olacak? Sattığımız ürünün K D V'si de yüzde on, yani bunu da düşmek zorundayız. Evet, buna ek olarak da artı dedikten sonra bir parantez açıyorum. Gene satış fiyatım üzerinden bu sefer de K D V oranını bu işin içerisine ekliyorum. Ne oldu? Hem komisyon oranı hem de K D V olduğu zaman yüz yirmi iki liralık bir maliyet bize çıkmış oldu. Tabii işin içine girdiğimiz zaman bu K D V'ler, satıştan oluşan K D V'lerimiz, alıştan oluşan K D V'lerimiz, kargodan oluşan K D V'ler tarzında birçok işin içerisine maliyet giriyor. Evet, pazar yerlerinin komisyon oranını hesapladığımız bu programa ulaşmak isterseniz profildeki linke tıklayarak dosyalar kısmından ulaşabilirsiniz.